Armut'un son maçını izleyemedim beyler. Info verir misiniz? Şimdi galiba Armut toplamda 3 maç mı oynadı? İlk maçı vurdurdu GT'ye. İkinci maçta keyif verdi biraz. Üçüncü maçta mı vurdurmasyon? Üçüncü maçta mı int? <laughs> Malmut oğlum bak beni duyuyorsan eğer stabil oynaman lazım koçum. Eski günlerdeki gibi. Bak eski bir hocan olarak söylüyorum sana. Stabil. Stabilize önemli. Bak mesela bak. Benim gameplay sekmez, anladın mı koçum? Bak görüyor musun? Baba stabil her daim. Ananın sikiyorum. Bak gördün mü? Baba gibi stabilize olacaksın. Hop onu dojladın bak gördün mü? Eğer bu şekilde oynarsan sen de LCS'te bir yerlere varabilirsin. Yoksa Med bir anda Med Keno mu? <laughs>
Oy, onu da yeseydin ya ne güzel olurdu. Öldüm. Ah.
Oğlum bir şey diyeceğim. Müzik yok lan bu yayında. <laughs> Lan! Özür dilerim. I'm really sorry about that. Yo yo yo, flash basma. Bak bak, bir anda flash basacak. Ah! Okay, it's fine.
Aha, bot lane kan ağlıyor ya. Bota yardım edelim hadi. Psikolojik savaşı kazandım. Bu bir psikolojik savaştı.
Kanka maybet biliyor musun? Ben heal'im var zannediyorum. Heal'i sana attım.
Kanka vallahi exhaust'una baktım atar mı atar mı diye.
Ben heal'i sana atmaya çalışıyorum.
<laughs>
Her şey çok yolunda.
Ah, o nasıl tutmaz? İnanılmaz.
Base atmam lazım. Ya abicim ya. <laughs>
Neyse dur bakayım, biraz hasar yiyelim bakalım ananın. Öldü. Öl ya! Enti enti. Güzel, TP'm de var.
Zong bir tane daha gelir mi kafaya? Ne oldu? Ne oldu? Base'in yolunu tutuyorsun galiba. Aa, lan niye Q atıyorum ya? Abi niye Q'yla daldım adama ya? Tamam. Stabil.
Salmadan da gidebiliriz gibi. Of. Manyak mısın oğlum? O adam Caps, bu adam 0-10 gitse bile şampiyonun bir potansiyelini tamamen hakim yani oyuncu. Caps bak, Caps oğlum kapat o bilgisayarı <laughs> Caps. Bak bana şımarıklık yapma Caps. Oğlum da neyse keselim bunu. Flash 19 saniyesi var flash'ına. Ah ah. Caps oğlum yat aşağıya Caps.
Gülen banlanır bu arada.
Kamil baban geldi babacığım. Oy ya, ne oldu? Göt kalkması geldi herhalde bir Kamil. Kamil babacığım bir göt kalkması geldi ya. Biliyordum o hareketi yapacağını, senden daha iyi biliyordum. A**ımın çocuğu. Damarıma basıyor benim, görmüyor musun?
Ne yaptım ben?
Hadi. Oy be. Let's go.
Woo! Bitches. <laughs> Seni Allah cezanı vermesin ya. Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Ölüşe bak ya, çıldıracağım.
Oo. Oh.
Öğüt. Ne yapıyorsun?
Baba hemen bir flanking position'a çıksın. Başlayın aga, başla başla. Hey! Oo, Kindred base'deymiş. Şunu halledelim aradan. Hey, I'm dying here. I'm flanking. Ooh. <laughs> Ooh. Ooh.
Stabil. Aha. Exhaust vardır bunun ya. Ananı s**eyim, duvardan atlamadı. Ananı s**eyim ananı. Duvar kalın yani. Stabil.
Elwind Stalk. Kaan'a mı bakalım? Kaan ama bugün oynamadı ya. 1v1 şey yapıyordu. Turnuvası yapıyordu. Diamond 4'müş Kaan. Kaan çok solo queue atmadı ya. Ben şey diyordum, oynar diyordum bayağı. Spamlar diyordum oyun ama şeyde sezon başlayınca. O seviyor çünkü LoL'ü bayağı. Off stream falan da oynuyor ya. Çok oynamamış. Niye acaba? Hakan'la falan duo giriyor ya arkadaşlar. O yüzden oynamıyor olabilir bu arada ya. Laf aramızda kalsın. Duolardan kaçmak için oynamıyor olabilir belki. Revenge Stansfield duosundan dodge'luyor olabilir o duolara.
Wow, so annoying. Stop. Burn! What? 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 Dude, just go next, man. Just go next. I don't want to play anymore.
Aç Olaf topside, Olaf topside, onun farkındayım ben. Ya ne olacak ki sanki? Ne oldu? Lan şeytan diyor ki bas. Aa! İkinci ultiyi atamadım lan. Geriyle ikinci ultiyle çıkacak. Dan kameraya, dan sana soldan. 2, 3, 5 yumrukluktu bu. Ben ultiyle tık diye geri çıkacaktım, anladın mı?
Buna bak bir. Kes bunu ya.
Aldık onu. Aldık aldık onu. Aldım. Okay. W yok.
Kaç saniye?
Tık.
Ay, insan değilsin ya.
İnsan mı değilim? <laughs>
Neyse geç. Bu arada arkadaşlar. Oo, bir dakika. Tamam, bir dakika. Size Instagram'ımı göstermiş miydim? Takip etmek isteyenler için. <laughs> Oğlum bir tane meme sayfası ya. Yanlış anlaşılma olacak diye kapattım.
Hiçbir şeyini özel bir gün için saklama. Nefes alabildiğin ve yaşadığın her gün özeldir chat. Yani demek istediğim şu ki chatim. Yani aldım bir kıyafeti, yok abi şunu şu günde yerim, yok bugün de. Oğlum ne kadar yaşayacağınızı kim biliyor ki? Şuradan bir şuraya geçerken araba çarptı, öldün. Yani kasmayın, kazık çakmadık bu dünyayı. Kim kazık çaktı ki? Herkes gidecek, herkes ölecek. Bunu unutmayın. Allah korusun. Ama bunu da unutmayın yani. Hayat daha kolay olur sizin için. Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?